Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Bugün oyuna giren herkese bedavadan üç yüz myClub parası ve e, iki tane Legends yani efsane top veriyor. Bunları kaçırtmayın arkadaşlar. İlk başta bunları söyleyeyim. Arkadaşlar e, dün video atamıyorum. Bazı günler video atıyorum, bazı günler video atamıyorum. Kusura bakmayın. E, birkaç gündür çok yoğunum. E, özür dilerim diyorum. Yani hepinizden tek tek özür dilerim. E, tam olarak YouTube'a yoğunlaşamadım. E, dev çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. iki bin yüz myClub paralı çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Arkadaşlar <laughs> vallahi cidden fazla bir yoğunluk veremiyorum YouTube'a, özür dilerim. Zaten bunu da anlamışsınızdır. Her gün birer, ikişer, üçer video gelirdi. Lakin bazı günler video bile gelmiyor. Tekrardan özür dilerim ama bir hafta sonra gümbür gümbür videolarla karşınızda geleceğim diyorum. Arkadaşlar yeni bir challenge geldi. Bu challenge'ı göstereyim. Ee, bu challenge'da ne yapıyoruz? Ee, bu arada arkadaşlar bugün bir video daha gelecek. Ee, bakın kaçırtmayın. Bugün bir video daha gelecek. Mbappe'li efsane top açılımlı bir e, video gelecek. Bu videodan sonra bunu da söyleyebilirim. İki tane Legends top kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu Japonya V P N ile girerseniz de göstermiştim. Bunu bir de arkadaşlar Türkiye serverlerine paylaşılmış. Inamoto e, ve Ono diye iki tane Legends Japon oyuncu kazanabilirsiniz. E, birisi sarı, birisi siyah olmak üzere. Öyle hatırlıyorum ben. E, arkadaşlar bunları kazanmak için ne yapacağız? E, bir tane gol maç kazanmamız lazımmış. Pardon. E, iki maçı da kazanmamız lazımmış. E, şöyle geçelim. Bir de arkadaşlar oyuna giren herkese şartsız, koşulsuz e, myClub parası veriyorlar. Bunu da oyuna girip alabilirsiniz. Şöyle baktığımızda arkadaşlar e, aşağı doğru inelim. Aynen tıklayayım abi. Mbappe için efsane top açılımlarımız olacak arkadaşlar. Ee, bu videoyu attıktan iki saat sonra falan e, kanalımızda bulabilirsiniz diyorum. Allah nasip ederse atmayı düşünüyorum. Kampanyada böyle arkadaşlar. Ee, diyeceklerim bu kadardı. iki saat sonra falan da efsane bir top açılımı videosu gelecek. O videoyu da kaçırtmayın diyorum. Ee, hem Mbappe bulacağız hem de inşallah istediğiniz oyuncuları bulacağız diyorum. Siz bu top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlara belirtin diyorum. Çekilişimize katılmadıysanız katılın hemen diyorum.
Bu aralar cidden çok yoğunum. O yüzden biraz çekiliş de uzata, uzayabilir arkadaşlar. Çünkü video bile atamıyorum. Zaten kanalımızı takip eden izleyicilerimiz varsa anlıyorlardır. Hepinizden tekrardan özür dilerim. Bay bay.